Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Bu defa akıllılık yaptım. O intermission, o 60-70 saniyeyi geçtikten sonra kayda başladım. En azından ilk maçı direkt gireceğiz. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Karşınızda Doom, taze çıkanı 2016 versiyonu. Yine Team Deathmatch modundayım. Bu arada normal Deathmatch yok. Olaydı, güzeldi. Ama önemli değil. Şimdi bunda seviye atladığım için iki yeni silah açıldı. Birini göstereceğim. Diğer silahım tabii ki shotgun. Geçen de bayağı roket kullandım. Bir de şey, nasıl hayvan gibi puan kasıldığını anladım.
Team Deathmatch.
O yaratık oluyorsun baba. Zaten bir yaratık oldum. 29 kill aldım ya. Çat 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 15 kişi killledim. Heh. Şu. Hellshot. Ben de bilmiyorum nasıl bir şey. Bu Baron of Hell'i seçmem.
5, 4,
Göreceğiz. Glory Kill, silahlar, her şeyi deneyeceğiz.
1. Remember, no survivors.
Şimdi bu neymiş? Bir dakika. Sol tıklayınca tekli atıyor. Ama bekleyerek atıyor. Bayağı bekliyor. Sağ. Ha bu şey gibi. Bu ne lan? Roket launcher ne?
First blood.
Eyvah, değiştirmem lazım. Neyse, şunda bir... Bu hata tabii ki. Bir dakika ya. Hemen. Abi nasıl roket launcher ya? Yapma bunu. Hemen custom loadout yapayım. Custom loadout yapınca ne veriyor?
Retribution activated.
Hüzünlü. Neyse. Kötü de yani. İyi, böyle oynayalım. Her shot'ı ikinci maçta ayarlıyorum. Bu ne abi? Harita güzel. Canımızı emiklediler.
Retribution activated.
Hadi Retribution activated. Bir anda silah düzeni bozunca kaldım. Affedersiniz, mal gibi.
Hack module expired.
Bir FPS'te de silah düzeni her şey zaten. Neyse dur bakayım, bununla Arda vuruyordu bayağı. Ben de bir denerim.
Incoming demon rune.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun?
Demon rune spawned.
Aha şu.
Revenant.
Aldım aldım, ölmeden aldım. Bitch. Bitch. Nasılmış la? Nasılmış? Ha? Laglı laglı burun. Download var arkada. Witcher iniyor. Al. Görünmezlik aldı şerefsiz.
Gördüm ama maalesef arkama geçti. Neyse iyi. Bunu da görmüş olduk. Adam görünmez aga. Görünmezlik çok fena ya. Op yani.
Reinforce activated.
Bulamıyorsun. Görüyorsun. Hani izi yok. Var da aha yani sen o izi bulan da falan da filan da. Al sana bonde pis düşman.
Lost the lead.
Lost the lead. Ne yapayım? Oh shit. Bakalım duruma. Takım lideri olsak kaç yazar? Yeniliyoruz.
Reinforce activated.
Hadi bakayım. Ha, download durdurdum bu video için, doğru. Asist olur. Sen kimi öldürüyorsun la? Ah ah, canım çalma. Ah işte o hellshot yeni silahlar. Bir sonraki maça merak etmeyin.
Reinforce activated.
Bunda machine gun ve şey dediğini roket kullanmak istemiyorum çünkü hep roket gösteririm o zaman size. Olmaz. Asistleri kullanalım, hayatımıza
Hack module expired.
devam edemedik. Asisti alıp hayatımıza devam edemedik.
Wingman activated.
Bu silah çok dandik be.
Showstopper.
Hay, tam cana koşarken. Ne yaptım ben ya?
Wingman activated.
Yanlış bir şeyler yaptım. Neyse, bu silahla bir tane adam vurmaya çalışayım size ama ya makineli ne işe yarar? Quake şey Doom'da. Yani.
Wingman activated.
Abi değiştir. Allah'ını kitabını değiştir.
Incoming demon rune.
Sniper şey oynarım daha iyi ya.
Demon rune. Demon rune.
Öleyim de sniper shotgun. Bu hakikaten göstermeye gerek yok yani bunu ya.
Wingman activated.
Oh oh.
Back.
I kiss you ama o kadar. O kadar.
Wingman activated.
Öyle yok. Hafif lagım olabilir evet. Ama o kadar da... Anne! Ulan bayağı da vurdum. Bitirin işte ya. Bitirin ya. Bir glory kill çekin ya. Ulan ne yapsın daha? Daha bu panda ne yapsın size? No scope bitch. Deal with it. Ah ah.
Demon possession ended. Wingman activated.
Zırhı alırım. Hadi oğlum 63 oldu.
10 kills remaining.
Oha! Abi üçünüz de Demon burada doğuyor galiba. Burada geziyorlar o yüzden.
Wingman activated.
Başka açıklaması yok. Bir anda nasıl 3 3 oldular?
Comeback.
Al babacığım. Tam vurdum.
5 kills remaining.
Al. Wingman, wingman işte. Asist, asist. Lan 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 lan.
Module expired. 1 kill remaining.
Lan son kill yapma yapma yapma. Bari bir kişi daha vurayım. Niyeyse ne değiştirecekse bir kişi daha vurmak.
Enemy reached score limit. Crushing defeat.
Ne crushing defeat ya? Hakikaten de crushing defeat. 35 fark yenir mi ya? Ayıptır. Olsun. Olsun. 12 kill. 14, 12 öldür, 14 öldür. Ya şu ping sorununu bir türlü çözemiyorum. Anlamadım ki. Kablosuz mu bağladım? Ne yaptım? Neyse. De. Hadi loadout, şu silahları düzeltelim. Şurada batırdım ben. Bu Hellshot'ın yerine Combat Shotgun daha açılma. Combat. Combat Shotgun. Combat Shotgun. Burst Rifle alayım. Bunun yerine de Super Shotgun <laughs> aldım. Heyecanlıyım. Ready up. Hazırım da. Ya oyuncu düşüyor. Niye böyle oluyor? Çok ezilenler kafayı çizip gidiyor. Haklılar, bir şey demiyorum. Bu tarz oyunlarda benim de çok çabuk moralim bozulur. Hani şimdi 12 tane vurduk. Ha diyorsun tamam güzel iyiyiz. Ama mesela 5 vurup 15 ölünce ki zaten benim Overwatch'a uyuz olma sebebim o yani. Bunda Allah'tan bodoslama gir. Oh mutlu mesut gir. Yemin ediyorum hunharca gir. Bir tane daha şey yapacağım. Loadout seçeceğim. Burada bu. Burada da Hellshot. Tamam. Tamam. Yani oyun açılır mı bilmiyorum da iki silahda, iki yeni açılan silahı da göstermiş olacağım. Peki bu intermission diyeyim ki böyle bittiğinde ne olacak? 4'e 4 mü oynatacak? Gürpınar. Bakkaldan su istedim, Gürpınar gönderdi bana. Gürpınar, pH derecesi 7.39 suyumuzla emrinizdeyiz.
Oha, karşı baya düşük level'lar geldi lan. Şanslı mıyız yoksa? Diyeceğim de düşük level'lar bile benden yüksek. Gerçi iki tanesi düşük. İyi. Şu anda gayet dengesiz bir takım dağılımı gibi gözüküyor. Benim hayatımın özeti. Ama ilginçtir, bu defa güçlü taraftayım. Hayırlısı, bakalım sonucu etkisini göreceğiz. Takım level'ının farkının. Çap tupa. Çupurtapa çupurtapa çap tuta. Allah'ım oynarken bilmiyorum tabii, izlerken siz ne kadar keyif alabiliyorsunuz var da. Ya bir acayip yemin ediyorum bu Doom ya. Hay Allah'ım, bir de şu anda gecenin kaçı? Gecenin 3.30'u, öküz gibi sıcak İstanbul, tüm Türkiye sıcak, kavruluyoruz zaten. Dışarının sesi gelmesin diye balkon kapalı, kapı kapalı, o kapalı, yanıyorum, ter basıyor ama vazgeçmem yani. Gürpınar, Gürpınar suyum bile şey yani, ılık.
Team Deathmatch.
Hadi yapalım şu işi. 4'e 4 hallederiz. Hellshot. Yok, bu defa Hellshot'la değil, Burst Fire. Kill 'em all.
5, 4, 3, 2, 1.
Bu nasılmış acaba? Özelliklerine hemen bakacağım başta.
Remember, no survivors.
Ha, bu zoom açı. Bu ne lan? Bu bildiğimiz tüfek oğlum. Aa. Çok güçlü vuran bir şey mi acaba?
First Blood.
Bizimkiler aldı ilk kanı, o iyidir. Yani öyle çok da ahım şahım bir şey yok ama. Ah! Shotgun her zaman shotgun Allah'tan. Böyle böyle üçlü vuruyor. Gel. Berbat. Allah'tan shotgun. Shotgun'da iyiyim şimdi. Yalan yok. Rokette de iyiyimdir de. Shotgun'da ayrı bir güzelim be kardeş. Öleceğim, canım yok. Gelme. Kimse o gelmesin. Ne olur gelmesin. Can doldurayım da öyle gel. Heh. 4'e 4 olunca tabii haritada bulmak biraz zorlaşıyor ama. Ah! Korku, eyvah. Korkudan. Korkudan. Ah! Oha! Helal olsun lan. Kurtardılar Glory Kill yemekten. İşte bu ya. Takım fark ediyor aga. Dur dur, ben onu nereden yakalayacağım tahmin ediyorum. Aha buradan.
Incoming Demon Avenger.
Hadi görüşürüz. Yavrum benim.
Demon Wing spawn.
Çıpırdata çıpırdata fıkırdata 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 bum bak bum bak bum taka.
Enemy Baron spawn.
Çukurtata çukurta. Anne! O kadar. Yeme lan, yeme lan. Beni de yiyecek. Ananı beni de yiyecek.
7. İyi dayandım bence. 7 lan. Hayvanın evladı. Ne yiyorsun?
Armor plating activated.
Ben de öldürecektim. Neyse asist olsun. Fark etmez. Hadi çocuğum. O manyak Demon'dan kurtulmamız lazım. Ne güzel lan. Geliyorum beynine vuruyorum geçiyorum ya. Shotgun sen çok güzel bir silahsın ya. Doom'da Quake'de çok güzelsin. En güzelsin. Gel la buraya. Ay yapamadım. Ben Glory Kill olur sandım. Parlıyordu ya.
Allied tower spawned.
Niye olmadı? Dirsek attı.
Armor plating activated.
Dipçik attı. Hani Glory Kill'le öldüreyim, artistik yapayım diyecektim. Yaptım. Çok güzel artistik oldu. Bununla nasıl adam vuruluyor ya? Ha. Bunu da bir göstermiş olduk.
Glorious. Demon possession ended.
Silah çok patates. Diğerine geçeceğim biraz ölünce. Evet. Ölmek ne kelime. Yok ettiler. Şimdi de Hellshot'a geçiyorum.
Armor plating activated.
Bu böyle uzağa top gibi bir şey atıyor. Bu direkt atış yapıyor. Anlarız. Ne vuruyor ne vurmuyor. Olayı nedir? Şimdi bakacağım. Hadi be, çok zorladım. Normalde shotgun'a dönsem öldürürüm ha.
Armor plating activated.
Yani uzaktan hani hızlı seri sniper gibi düşünün. Ama çok vurmayanından. Hani baksana 6 vuruşta asisti alabildim anca. Gerçi zırhı da yüksek olabilir şimdi. Ama hani uzaktan bu yakından shotgun kombosu iş yapabilir böyle fırt fırt.
Module expired.
İyi asist verdiriyor. Öldürmüyor çünkü süründürüyor alet. Ah, o benden önce çaktı.
Incoming demon rune.
Olsun.
Counter intel activated.
Yani daha bakalım level'lar arttıkça daha ne silahlar çıkacak ona bakacağız ya.
Spawn. Allied tower spawned.
Bunlar biraz patates geldi bana, yalan yok. Adamlar bu arada... Ha yok, bizimki demon oldu, biçiyor. Şunda biraz daha zorlayayım şansımı.
Halfway to victory.
Yerlerini de görüyorum ama.
Gene asist. Ama bu silahla kill almak yok. Bu asist silahı. Ben bunu anladım aga. Onda sniper var. Sniper'la biçti. Diğerine tekrar döneyim ya. Ah. Bu biraz daha makineli makineli shotgun.
Counter intel activated.
Tara tara bitir gibi düşün. Bu biraz daha iyi. Böyle de sniper oluyor. Çakma sniper ama. Dur bakayım. Bunu bu sniper haliyle de at. Allah! Ay görünmez bastard.
Demon possession ended.
Ulan Chikorita. 8'e 7 yaptı. 10 tane asistim var.
Counter intel activated.
Oha. Alex oldum yemin ediyorum. Ama o gol de atıyor.
Expired.
Boyayacaklar beni. Bombayı atayım da öyle öleyim. Kurtaramadım mı? Lan bırakın peşimi. Çok kötü araya şey yapıyorum. Bizden disconnect var. 3'e 4 kaldık. Hemen fark ediyor, dur. Çocuğum. Şş, oğlum kardeş. Beraber. Bak aha arkadan geliyor. Ah tam ben glory yapıyordum, kurtardı. Vallahi elimden geldiğince direndim. Asisti aldık ama. Aha bizim çocuklar. Hemen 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 koş koş koş. Koş öttürmesinler. Koş koş koş. Yalnız kalanın canı çıkar. Kaldım bile, kaybettim adamları. Allah belanızı vermesin oğlum.
Incoming demon rune.
Oha 16-16 kaç canım var be adam?
Demon rune spawn.
Kaç canım var be? 2 canı kalmış.
Allied Revenant spawn.
O zaman gerekeni yapıyoruz ya. Tamam, yeni silahlar yalan. Biz bildiğimize gidelim. Zaten 3'e 2 kaldık. Zamandan ya kazanacağız ya da yenileceğiz. Aha güzel demon olmuş. Ben bunu koruyayım. Yeni silahlar patates. Çok sarmadı. Hah, indir koçum, indir ben. Güzel güzel. Sen indir. Bunu onlara kaptırırsak bittik demektir.
2 minutes remaining.
Ah be. Zaten yapacak bir şey yoktu. Bari yakına girip shotgun ağzına vurayım dedim de.
Magnet activated.
Hemen bizim çocuğa koş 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 koş. Güzel.
Unit disaster ended. 10 kills remaining.
Güzel. Ah.
Magnet activated.
Magnet activated. Güzel. Magnet en sevdiğim.
1 minute remaining.
De niye magnet ne işime yarasın ki? Ruh mu var toplayacak? Şaka maka o level farkından bayağı zaman olmasa da normalde değildir. İşte bahsettiğim bu arkadaşlar. Şu anda muhabbet ediyorum, ben zorlanıyorum tabii de.
5 kills remaining.
Level farkı böyle bir şey abi. Takımında öküz gibi adamlar oluyor. Sen zayıf kalıyorsan hiçbir şey yapamıyorsun.
Magnet activated.
Hayattan soğuyorsun. Vurdum 84 ya buraya.
Come back.
Ah ah ah.
30 seconds remaining.
Ah be, ona da giderdim de.
Magnet activated.
Magnet activated. Hadi.
1 kill remaining.
Hadi son vuruş. Ya. Ya arkadan vurma be.
Score limit.
Huu, haleluya.
Convincing victory.
Final vuruşunu da çektim. Güzel. Level farkı önemli bu oyunlarda. Ben bunu anladım. Overwatch'tan bu yüzden nefret ediyordum işte. Aa, üçüncü oldu lan. Vay be, güzel oldu bu videoda. Hadi görüşürüz. Neyse, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Gittikçe performans artıyor gördüğünüz gibi. Acaba Overwatch'a da bir şans versem mi? Bilmiyorum ya. O oyun bence hala Team Fortress çakması. Herkes bu kadar hype'lıyor da tam olarak neden keyif alıyorsunuz oyundan henüz çözemedim. Galiba yaşlanıyorum. Bilmiyorum. Bu daha güzel. Öptüm. Esen kalın.